Ara tatil tekrar etkinliklerimize devam ediyoruz çocuklar. Hızlı okuma çalışmamız var bir adet. Daha önceki videolarımızdaki gibi önce yavaş, daha sonra hızlı versiyonunu okuyacağım bu metnin. Siz de benim okumamı izledikten sonra videoyu durdurup tekrar tekrar okuma yapabilirsiniz. Başlayalım. Ek, ek, al, tan, altan, ek, ek, altan, ek, al, tan, altan, la, le, lale, ek, ek, altan, lale, ek, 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 al, tan, altan, ek, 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 altan, ek, on, on, la, le, lale, ek, ek, on, lale, ek. Hızlı okuma kısmına geçelim çocuklar. Ek, altan, ek, altan, lale, ek, ek, altan, ek, on, lale, ek.